Evet arkadaşlar, torkla ilgili soru çözeceğiz. Birinci örneğimiz şöyle. Ağırlıksız eşit bölmeli çubuk P ağırlıklı cisimle destekler yardımıyla dengededir. Destek tepki kuvvetleri N bir N iki oranı nedir diyor. Öncelikle bize düşen çubuğa etki eden kuvvetleri belirlemek. Çubuğa etki eden kuvvetler bir. P ağırlıklı cisim var. Çubuk ağırlıksız olduğu için aşağı doğru tek kuvvet bu. İkincisi birinci desteğin yukarı doğru N bir tepkisi, bir kuvvet daha var. İkinci desteğin yukarı doğru N iki tepkisi. Şimdi soruda ne diyor arkadaşlar? Sistem dengede. Dengede ise ne yapmamız lazım? Toplam torku sıfırlamamız lazım. Yani N birin döndürücü etkisiyle N ikinin döndürücü etkisi birbirini sıfırlamalı. Bize burada ne lazım değil? P. O zaman P'ye göre tork alabiliriz. P'ye göre tork alırken N birin torku N bir çarpı dik uzaklık iki birim eşittir diyoruz. N ikinin torku N iki çarpı dik uzaklık dört birim. İşte buradan rahatlıkla N bir bölü N iki oranını dört bölü ikiden bir bölü iki diye buluyoruz arkadaşlar. Evet, bir başka sorumuz yine ağırlıksız çubuk P yükü ve iple dengede, İp gerilmesinin yükün büyüklüğüne oranı isteniyor. Şimdi her zaman olduğu gibi çubuğa etki eden kuvvetlere bakacağız. Çubuğa etki eden T ip gerilmesi ve P yükümüz var. Dikkat! Nereden tutturulduysa oraya göre tork alacağım. Tutturulduğu noktaya göre tork alırken T'nin iki bileşeni var. Bir, otuz derecenin karşısında T çarpı sin otuzluk bileşeni var. Zaten sin otuz bir bölü iki olduğu için T bölü iki. Dikkat! Yatay bileşen uzantısı dönme noktasından geçtiğinden torka sahip değil. T'nin torku alınırken sadece T bölü iki hesaba katacağım. Bir de P var. P de ters yönde döndürüyor. O zaman toplam yine toplam torkun sıfır olması için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Toplam torkun sıfır olması için T bölü iki bu yönde döndürüyor. Yani T bölü iki çarpı dik uzaklığı hesaplıyorum. iki birim eşittir diyorum. P çarpı dik uzaklık üç birim. İşte buradan T bölü P oranı üç olarak çıkıyor arkadaşlar. Evet, bir başka soruya bakalım. Evet, O'dan menteşeli eşit bölmeli homojen çubuk F kuvveti ve ip yardımıyla dengelenmiş. Şimdi çubuğa etki eden kuvvetlere bakacağım. Dikkat edersek çubuğumuz şuradan tutturulmuş. T var bu tarafa doğru, bir de F var. Şimdi soruda ağırlıktan bahsetmemiş, önemi de yok. Çünkü e, ağırlık ne yapacak? Uzantısı ip doğrultusu üzerinde olduğu için tork etkisi oluşturmayacak. Ağırlıklı olup olmaması zaten önemli değil. Peki ne yapalım? Bakınız F kuvveti bu yönde döndürürken T'nin iki bileşeni var arkadaşlar. T'nin düşey bileşeni elli üçün karşısında T çarpı sin elli üç ile bu tarafa döndürüyor. Yine diğer bileşen uzantısı dönme noktasından geçtiği için torka sahip değil. Şimdi her zaman olduğu gibi madem dengede toplam torku sıfırlamak için F'nin torkuyla ip gerilmesinin torkunu birbirine büyüklük olarak eşitleyeceğiz. Zıt yönlü olduğu için birbirini götürüyor. O zaman F dört Newton çarpı buraya olan dik uzaklığı hesaplayalım arkadaşlar. Buraya olan dik uzaklığı hesaplarsak rahatlıkla evet soruyu çözmüş olacağız. Dikkat edersek ne diyor? Evet. Çubukta bölme sayısı bir, iki, üç, dört. O zaman ne yapacağız? dört çarpı dik uzaklık dört birim. T'nin düşey bileşeni T çarpı sin elli üç demiştik. T çarpı sin elli üçü de dört bölü beş diye yazarsak buraya uzaklık iki birim. O zaman biz buradan T ip gerilmesini işlemleri güzelce ne yaparsak on Newton olarak buluruz arkadaşlar. Evet, bir başka soru görelim. P ve iki P ağırlıklı cisimler e, T ip gerilmesiyle dengede, T ip gerilmesi ne kadardır diyor. Dikkat edelim, çubuğu yine ağırlıksız vermiş. Şimdi bize düşen çubuğa etki eden kuvvetlere bakmak. Şimdi çubuğa etki eden kuvvetlere bakacak olursak dikkat, şurada bir iki P var, burada da bir P var.
iki P ile P bu tarafa döndürürken bunları dengeleyecek olan sadece T ip gerilmesi, o da bu tarafa doğru döndürüyor. Ne yapacağız? Çubuğun yere değdiği noktaya göre toplam torku sıfırlayacağız. Toplam torkun sıfır olabilmesi için T çarpı dik uzaklığı alacağız. Şimdi arkadaşlar burada dik uzaklık bulurken zaten bunlar birbirine paralel olduğu için aradaki bölme sayısı yeri de aynı sayıya böleceği için kullanılabilir. Yani T çarpı dik uzaklık dediğimizde bir, iki, üç, dört, beş birim alabiliriz. O zaman P için bakalım. P çarpı dik uzaklık hesaplarken P çarpı dik uzaklığı da bir, iki, üç, dört birim olarak alacağız. Artı bir de geriye iki P kaldı. O zaman iki P çarpı buradaki dik uzaklıkta bir, iki, üç birim alınacak. İşte bu durumda beş tane T on tane P'ye eşitse T'yi iki P olarak hesaplayacağız arkadaşlar.